Evet canlar, videoya geçmeden önce size bir duyuruda bulunmak istiyorum. iki x Max beş sunucumuz açılmıştır. Aktif olarak orada oynamaya başlayacağız. Sizler de gelip bize destek olursanız çok seviniriz. Haydi bakalım. Ee, ENGO'nun seviyesindeyiz arkadaşlar. Solo, duo, trio bir seviyedeyiz. Ee, bu seviyede bakalım. Uzun bir aradan sonra bu seviyeye giriyorum. Abi ne oluyor? Kanka daha iyi. Bugün wipe yedi ve sunucu. Ne ara A K buldunuz? Helal olsun. Markette açmışlar. Yarı ota satıyorlar. Ee, burada doğdum az önce. Bir de burada doğdum. Büyük ihtimal burası spam noktası. Ben şöyle şuraya atmak istiyorum kendimi. Şu tarafa. Ee, burada market açmışlar. Garaj kapısı falan satıyorlar. Yardım sinyali, Thompson falan. Güzel. Burada da bir market var. Güzel falan. Aslında ya karakol ya haydutun yanına kurulmak istiyorum ya. Karakola mı gitsek? Haydutun dibinde spam noktası var çünkü. Bu benimle çöle atacağım kendimi ya. Şurayı bir yere. Ve şuraya da olabilir. Yok ya, buraya değil. Yukarı gidelim ya. Karakola gidelim. Aynen ya. Karakola. Bakalım sola başlıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Compound bow bastım şimdi buraya gelip. Biraz da ok basalım. Biraz daha basalım. Okey. Ufaktan bir loot yaptım.
Ufaktan dediğim de bayağı olmuş ya. Ya iki x olduğu için çok rahat. Mesela bir kutu açıyorum, on iki tane şey falan çıkıyor. Dik- e, dişli falan yani, siz düşünün. Yani tabii nadir bir şans ama oluyor yani. Bayağı bir yol loot'u kastım. Bunun hepsini eriteceğim. İşte buradan da eve dönerim. Bakalım. Çok temiz. iki dakikada kastım ha. dört yüz yetmiş iki. yedi yüz de evde var. iki level'de atarız. Şu marketlere ufaktan bakacağım. Sondan devam ki. Zaten çok market yok. Ee, şırınga falan var. Kırk da. Gerek yok ya. Bir garaj mı alsak diye düşünüyorum şu an. Ya da mermilerin ikisini alıp burada öğrenebiliriz. Ya da biz en iyisi garaj alalım ya. Burada ne var? Olduğumuz yerde. Yok. Ha, yetmiş beş şurada öğreniliyor bu. yüz yetmiş yedi. Tabanca mermisi kaç istiyor? yüz yirmi beş mi? yetmiş beş mi? Dur bakayım. Yani tabanca mermisi. Aa, yirmi burada satıyorlar burada bak. Bir tane bundan, bir tane bundan. Bir tane bundan alalım. Kaç burada? Aa, bir tanesini öğrenebileceğiz. Neyse gelsin eve, bir tanesini öğreniriz. Kim neyi öğrenebileceğiz? İnşallah öğrenebiliriz. Bu da yetmiş beş, bu yüz yirmi beş. Bunu öğrenelim. Temiz. Güzel güzel. Şu markette ne varmış? Hadi gidelim. Hadi oğlum bir. Orada D B buldum yolda, onu da öğreneceğim. Hadi bir gel. Yes.
Hadi bir, bir daha ver. üç de olur. Hocam taktik bu. Hadi bir ver ya da üç ver. üç verse gerçi verdiğimizi alıyorsun. bir verirse bir alırız. Vay. Baba yedi yüz seksen beş burada. Çok bir geldi. Gelir mi bir daha bir? Bu da kâr ya. beş yüz hurdamız var. Ne oldu ya? Hadi lan. Hocam.
Bir K'ya dokunmayacağım. Şansı yirmiye kaç koyduk onu da hatırlamıyorum ki. yirmi beş mi koymuştum? Gerçi yirmi beş koysam o kadar veriyor mu? Veriyor. Hani yirmi beş koydum. Hocam vallahi şans akıyor yani. Bir daha biri gelir. Hadi bakayım ver. Ver biri. üç gelirse sıkıntı ya. elli orada yapar burası. seksen orada bastık. Gerçi altmış orada yapıyorlar. Neyse. seksen verdi. Benim matematikte bir sorun var herhalde.
Lan LEXTO ne yapıyorsun?
İyidir dayı, sen ne yapıyorsun? Ah sen nasılsın satayım. üç arkası beş olabilir. Ama bir gelecek diye düşünüyorum. yüz orada alırız. Hocam üç ne hocam? Neyse bir kavurda yaptık. Gidelim bir şeyler öğrenelim. Arkadaşlar videoyu beş saniyeliğine bölüyorum. Açıklamadaki linkten Discord sunucumuza gelirseniz sevinirim. Şimdi videoya devam edelim. Ben bu hurdayı buradan eve götüremem şuraya. Zaten öyle respawn olmuştum. Gelişte olmuştum. Şimdi ne alabiliriz hurdayla bakalım. Şu mermiyi al. Şu şırıngayı al. Burada ne var? Şırınga mermi falan. Aa, minikopter alabiliriz lan. Ama yüz burada şey, yüz şeyle buradan buraya biraz zor. Dur bakayım. yedi yüz elli desek.
Oğlum dur, hayatta bir şeyler vardır illa ki alınacak, öğrenilecek. Yokmuş. Araştırma masasını çözmemiz lazım. Ona gidip oynayacağım. Hocam bir gelecek ya. Öyle hissettim. Aa, üç geldi, güzel. Güzel. Tek başına iki yüz oluyor zaten. Yani yirmi gelse de kaybetmeyiz. Güzel.
Bir gelecek bence bir. Yapıştır biri. Aynen öyle baba. Bas bunu da. Versin bir de kurtulalım. beş de olur. Zarar ettik ama. Bir atacak. Oğlum üç ne ya? Hadi bir. Ver bir. Abi beş ne ya? Battık. Kanka sesimi duyuyor musun? Kanka sana diyorum. Sana diyorum sana. Alo.
Ne oldu ne oldu?
Al kanka bunları.
Eyvallah.
Hadi kolay gelsin.